Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel'in hiçbir yerde görmediğiniz muhteşem bir karesini takdim ediyoruz. Herkes Hande Erçel'in yeni projesini çok merak ediyor. Bakalım nasıl bir diziyle ekranlara gelecek. Eğer sizler de sevilen oyuncumuzun yeni projesiyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.